Evet, merhabalar Ala Türkiye ailesinin değerli izleyicileri. Her hafta olduğu gibi bu hafta da yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Böyle üstümde kısa kollu değil, bu sefer böyle uzun kollu bir şey var. Çünkü burası çok soğuk. Bu yeniliklerimizden bir tanesi. Artık yavaş yavaş sanırım yaza veda edeceğiz. Bu bir yandan beni üzüyor. Bir yandan da çok mutluyum çünkü bugün genç bir kardeşimin yanındayım. Mevlüt Özyurt ile birlikteyiz. Nasılsın Mevlüt?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Biraz kendinden bahseder misin? Kaç yaşındasın? Nerede yaşıyorsun? Ne zamandan beri bu işi yapıyorsun? Şöyle çok kısa bir seni tanıyabilir miyiz seyircilerimize?
Tamam abi. Adım Mevlüt Özyurt. 17 yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum.
Ne zamandan beri kuş besliyoruz Mevlüt?
Ne zamandan beri? Abi küçükken hevesliydim yani. Babamın yanına falan çıkıyordum. Buraya gelince daha çok yalnız kaldım. Babamın işlerinden zaman kalmadı uçurmasına. Ben de babama destek çıkmak için hem de hevesimin olduğu için ben de babama yardımcı oldum. Hem de uçurdum kendim.
Babayla da konuştuk. Yaklaşık 2,5 sene önce Aksaray'dan buraya geldiniz, taşındınız. Kendisi buraya bir kümes yapmış. Şu anda Ankara Akyurt'tayız. Kendisinin işi yoğun olduğu için, vakit bulamadığı için kuş uçuramadığını söyledi.
Evet.
Şanslı ki senin gibi bir oğlu var.
Evet.
Sen de bu pandemi sürecinde okula gidememekten dolayı boş vakitlerini evet avantaja çevirdin ve güvercinlere biraz daha fazla vakit ayırdın.
Biraz daha avantajımız oldu.
Ve babanın yıllardır beslediği güvercinleri artık uçurmak için fırsatı oldu böylelikle.
Evet.
Peki nasıl kuşlar var kümesinde senin? Oyun kuşları var ağırlıklı olarak.
Hepsi oyun kuşu abi.
Hı hı.
Öyle şey kuşumuz yok. Kostüm kuşumuz yok. Genellikle hepsinin kanı birbirine değiyor. Hepsinde bir akrabalık ilişkisi var yani.
Evet Mevlütçüm, baban Bayram Özyurt'u da zaten biraz sonra buraya alacağız ama onun öncesinde çok kısa şeyi öğrenmek istiyorum. Şimdi bugün bir kuş uçuracağız.
Evet.
Ve bu kuş Adil Kayabaşı abimizin düzenlediği kupada, şu andaki hali hazırdaki kupada birinci sıraya yerleşti 120 puanla.
Evet. Evet.
Tebrik ediyorum öncelikle bu başarıdan dolayı.
Teşekkür ederim abi.
O kuştan bahseder misin bugün? Ne zaman birinci sıraya yerleşti? Ne zamandan beri hazırlıyorsun? Kaç yaşında? Biraz anlatır mısın o kuşu?
Abi geçen pazar işte birinciliğe oturdu. Adil abimizin kupasında geldi işte. Yaptı. 10 aylığı geçti yani. Ekeleşti artık. Eke bir kuş, yavrusu var. Yani ideal bir kuş olduğu için biz de gözlemleyip gözlemleyip babama izlettirip işte arkadaşlarından tüy alıp onların sayesinde işte istişare ede ede çağıralım dedik. Karar verdik, çağırdık. O da yüzümüzü kara çıkartmadı. Yapacağının görevini yaptı.
Ne güzel. 10 aylık bir kuş.
Hı hı.
10 ayda geçmiştir.
10 ayda geçmiştir. Babanın dediği kadarıyla oğlum olmasa dedi, onu dedi uçuramazdık ve bu başarıyı elde edemezdik dedi.
Aynen.
Bu güzel bir şey. O zaman bir de baban Bayram Özyurt'u çağıralım buraya istersen.
Evet.
Bir de onunla konuşalım bakalım.
Tamam.
Sizin bu aranızdaki muhabbeti bir de ondan dinleyelim.
Tamam.
Evet, baba oğul çektiğimiz ikinci kümes ziyareti bu. Tabii böyle bir başarıyı da canlı olarak, yani taze olarak sizlere sunmak bizim için de güzel. Evet Bayram abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, sizi sormalı.
İyiyiz vallahi, sizleri tanıdık. Burada seyircilerimize tanıtıyoruz, tanıştırıyoruz. Daha mutlu oluyoruz. Şimdi birazcık Mevlüt kardeşimle burada sohbet ettik. 2,5 yıl önce buraya geldiniz. İşte güvercin sevdasından biraz bahsetti. Senin de keza kendisinin de. Daha önce Aksaray'da olup işte buraya geldikten sonra iş sebebiyle vakit bulamadığını ve oğlunun ilgilendiğini bahsetmiştin.
Evet.
Birazcık böyle bir sizin aranızdaki güvercin muhabbetinden, bu sevdadan ve kendi baba oğul iletişiminden biraz bahseder misin güvercin odaklı?
Ya şimdi dediğin gibi biz 2,5 sene oldu buraya göçeli. Memlekette mesela sabah 7'de işe gidiyordum, akşam geliyordum. Sadece bir benim uğraşım vardı.
Evet.
Yani bazen oluyordu uçuramıyorduk hayvanı. Ama şu zaman içinde bu Ankara'ya, Akyurt'a göçtüğümüzden itibaren yine geçen sene mesela bir şeyler yapmaya çalıştım ama tek başımaydım. Mevlüt hep okuldaydı. Bu sene de bu pandemi dönemi olduğunda okullar tatil olunca oğlum dedim hani en azından bir şeyler yapabilir miyiz?
Sen de evdesin, vakit de var.
Yani ben evet vakit var. Şu yavrulara, şu kuşların üstüne düşelim. Mesela geçen seneden izleyerek bu sene hafiften gördüğüm kuşlar dedim en son dedim şu erkeğe şu dişiye vuralım. Bir bakalım ne alacağız. Allah'a şükür oğlumun ve benim hizmetimle yani emeğimle benim mesela ben burada fabrikada çalışıyorum. Cumartesi pazarım tatil. Ha, mesai olursa gidiyorum. Mesai olmasa bile ben sabahın 6'sında kalkıyorum.
Hı.
Kuşçuluk bunu gerektirir. Bu heves varken ben yatmayı sevmiyorum. Gündüz uyuyamam ben, öyle bir hastalığım var. Ama akşam uykuya düşkünüm.
Hı hı.
Saat 10, en geç 11'de mi uyurum.
Evet, erken yatıp erken kalkıp
Dediğim gibi sabah 6'da kalkıyorum her gün, her gün. Bu yani kışta fark etmiyor. Ya mesela kışın tabii ki saat 7-7.30'da hava aydınlanır. Hava aydınlandı mı ben dışarıdayım. Neyse çıkıyoruz. Mesela dedim bu kupaya uçan kuşumuzu oğlum dedim iyi gözlemle. Ben sadece sabahleyin 7'de kaldırıyordum her gün. Ondan sonra sen dedim bunu takip et. Yaz say. 4 hafta izledim ben bunu. Cumartesi pazarlar. Tabii ki çarşamba gününü kupaya çağırmamıza rağmen bir gün önce atmacanın saldırması beni biraz kuşkuda bıraktı.
tedirgin etti.
Evet yani çağıralım çağırmayalım kararsızlık. Kuş bir anda kaldırdık yani. Diyorum ya Cenab-ı Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın.
Evet, yani böyle baba oğul bir ilişkinizin olması çok güzel. Zaten bizim seyircilerimizden de hep duyduğum, beni mutlu eden yorumlardan bir tanesi de benim kendi babamla olan ilişkimi zaten seyircilerimizin çok hoşuna gidiyor.
Evet.
Onlar sevdiği için ben de çok seviyorum bunu. Zaten sizin aranızdaki ilişkiyi de çok beğendim.
Normal şartlarda hani bütün kuşçularımız yaşı böyle hani biraz 40-45 olanlar der ki ben çocukken babamdan az dayak yemedim güvercin için vesaire. Senin direkt oğlunu teşvik ediyor olman ve bu hobinin, bu sevdanın aslında severek yapıldığı zaman güzel bir iş olduğunu herkese göstermen tabii ki takdir edilesi bir iş.
Aynen bak şu anda öbür küçüğümüz var. Gel oğlum.
Evet, onu da şöyle babadan oğula bir kuşağı gösterelim.
Gel. Çıkart oğlum maskeni.
Evet. Senin adın ne?
Hüsnü Mert Özyurt.
Hüsnü Mert. Hüsnü Mert, sende de var mı kuşlara ilgi?
Az.
Az. Peki şey mi bu? Şu anda az, biraz sonra artacak mı biraz ilerleyen süreçte yaşlarda?
Evet.
En çok hangi kuşu rengini seviyorsun sen? Onu söyle o zaman sen bakayım. Beyaz, gök, kirli, Arap.
Arap.
Arap mı? Öyle mi? Peki hocan kim senin burada? Kuşla ilgili?
Abim.
Abin mi? Abinin hocası da baban. Böyle kuşaktan kuşağa gidiyor yani. Hocası nasıl öğrenci peki güvercin konusunda ümit vaat ediyor mu?
Vaat ediyor abi. Benimle kalkıyor. Ben sabah 7'de erkenden kalkıp geliyorum işte. Babam giderken beni çağırıyor.
Hı.
O zaman o da benimle kalkıyor, hevesleniyor. Geliyor yanımda oturuyor. Bana yardım ediyor. Yani bir sıkıntı yok.
En zor kısmı yapıyor. Sabah erken uyanmayı yapıyor.
Aynen.
Gerisini o zaman bir şekilde halleder inşallah.
Aynen.
Peki bugün o zaman bu Adil Kayabaşı'nın düzenlemiş olduğu kupada şu anda halihazırda birinciliğe oturan kuşumuzu uçuracağız. O kuşumuzu görebilir miyiz?
Pratik yapayım diye.
<laughs> Evet. Kuşumuz 10 aylık en az dedi, 10 aylık dedi
Evet.
11 ay falan işte.
Mevlüt. 11 ay. O zaman gösterdiği performansı burada kupada gösterdiği performansı bugün sergileyecek mi sizce?
Bence sergileyecek.
Sergileyecek. Güveniyoruz kuşumuza.
Evet, hava şartı. Ben kuşuma her zaman güveniyorum.
Hı hı.
Ben kuşuma o gün ilk uçurduğumda ben bu kuşa yanağa girdim.
Hı hı.
İlk uçurduğumda bir gün önce diyorum ya, atmaca kovalamıştı. Hayvan bir de kararsızdık yani. Uçuralım. Ünal abim var sağ olsun, Allah razı olsun. Ünal abi dedim durum böyle böyle, ne yapayım? Kuş dedim çok güzel. 4 haftadır izliyorum. Bayram sen bilindi. Abi dedim büyüğüm olarak sana da soruyorum dedim. Kaldıralım dedi. Biz de tabii ki tamam dedik. İşte diyorum ya kuşun yemi çok önemli.
Evet.
Yem bir de hayvan yavruya kusuyor. Kararsız kalıyorsun, ağaç mı kalıyor?
Yavrusu da var.
Evet. Ondan sonra ya abi dedim Adil abiyi çağır gelsin. Kaldırdık. İlk 10 dakika bir girdi mesela. Çok güzeldi. 15-20 dakika sonra ben tabii ki yoğum. Ben işe gittim. Onlar burada uçurdular kutuya.
Yine Mevlüt burada o esnada.
Evet, hayvan atmacanın gayrı verdiği sıkıntıdan mı? O gün belki iştahı yoktu hayvanın bir günlük olarak. 45 dakika gelmedi.
Hı.
Diskalifiye olduk. Ana da dediler yanağa gireceksin mi? Ben kuşumun arkasındayım. Bir an evet.
Böyle şanssızlıklar olabilir ama ben kuşuma güveniyorum dedi.
Evet, ben kuşuma güveniyorum.
Eyvallah.
Sağ olsun Murat Çelik de var. Abi bırakma peşini o zaman de. Yazın tekrar dedim. Pazar gününe de çağırdık. Sağ olsun görevini yaptı. Beni yanıltmadı. Yanıltmayacağını biliyorum. Bu kuşumun asıl ana kanı 40 yıllık kuşlara dayanır.
Yine senin baktığın kuşlara mı geliyor soyları?
Evet. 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 Aynen öyle. Benim baktığım kuşlara geliyor. Diyorum ya bunun babası analarından ben 7 tane uçurdum burada.
Ben hep dedim, beni yani alaya alır gibi. Ben dedim benim kuşum 1 metreye girer, 15 metre oynar. Adam akıllı oynar. Yerine de vura vura iner.
Dedin.
Evet.
Onu da yaptı.
Onu da dedim mesela ben o erkeğe 3 dişiye girdim. Bu 3. dişi. Öbürleri saatini tam doldurmama riski vardı. İkinci iyiydi. İkinci de iyiydi. Bu saat konusunda çok çok iyi.
Anladım. O zaman bugün uçuracağımız kuşumuz bu ve bakalım bize kupadaki gibi bir oyun sergileyecek mi? Bunu birazdan göreceğiz ama onun öncesinde kümesinize şöyle bir göz atalım. Bakalım nasıl kuşlarınız var, hangisinin hikayesi nasıl, bize böyle teker teker bu kuşlarını tanıtırsan Mevlüt kardeşim. Ona göre hem seyircilerimiz seni daha yakından, sizi daha yakından tanımış olur ve bu emeğinizi görmüş olur.
Tamam abi.
Buyurun.
Şurayla bu kümesin içindekiler damızlıklar.
Burası damızlık kümesimiz.
Evet. Damızlık kümesimiz. Yavrularımız var orada.
Peki buradan böyle eline alıp şöyle bize gösterebileceğin var mı bu kuş?
Evet. Bu kuş kupuya uçanın anası.
Hı.
Şöyle bırakayım. Bu kuşu 3 ay önce kestim.
Hı hı.
Dediğim gibi bu kuş 15 metre oynar. Hani seferi boldur. Gelir gözünün önüne, yerine, her şeyle. Mesela o kuşun da babası öten erkek. Şu yavrular onların kardeşleri. Bak orada boz dumanlı, dumanlı. Burada boz dişi. Ondan sonra burada eşi, asıl ebeleri burada. Yani anaları.
Onların da annesi babası.
Evet. O boz, yani kupuya uçanın anasının annesi babası. Annesi de bu dişim. Babası da o dumanlı erkek.
Maşallah. Ya böyle kümeste ne güzel soy soy.
Evet.
Ve şu anda en son çıkan yani bu soydan gelen yavrunun da böyle bir başarı sergilemiş olması gerçekten böyle gece yastığa kafanı koyduğun zaman rahat edebileceğin gurur verici bir şey yani.
Evet. Ya diyorum ya işte kuşu yani bir şeyle hemen yargılamayacaksın.
Hı hı. Hata yapabilir.
Ölçeceksin, biçeceksin. Ben ölçtüm, biçtim diyorum bak. Kupuya uçanın babasını 3 dişiye vurdum. 3. dişim de o. Çünkü niye? Bunun huyunu biliyorum ben. Bunlar da kuş yani taklayı aldığı zaman, dama düştüğü zaman bugün bakmışsın 1 saat uçar. Ertesi gün 1,5 saat.
Evet.
Ondan sonra 3 saate kadar yolu var bunların.
İyi bilip takibini yapmak önemli.
Gelir bunlar, gelir bunlar 1 metreye oynar. O kadar besledim diyorum bak. 7 tane uçurdum bu seneyle geçen sene bunlardan 7'sini de dişi verdi.
Hmm.
En sonuncu şu yavrusu erkek. Şimdi bir de işte boz dumanlıyla gayrı dumanlı var. Onlar erkek mi dişi mi? Yani sonuçta diyeceğim bunu takip edeceksin.
Evet, takip.
Öyle ya işte
Senin de vaktin olmadığı için bunun takibini yapan da Mevlüt olduğu için sen şey dedin, oğlum olmasa bu başarıyı elde edemezdik.
evet Mevlüt. Tabi tabi tabi.
O çok hoşuma gitti.
Ya
Onu bir söyler misin buradan seyircilerimize?
destek olmayınca olmuyor. Oğlum vardı bana destek oldu. Yani ben bunu yıllardır diyorum ya, dilinin anlatmayla olmuyor.
Ne güzel. Hı hı.
Ispatlayacaksın. Oğlumun sayesinde bunu ispatladım ben.
Ne güzel. O zaman istersen herhalde burada yavrularımız mı var?
Bunlar yavrular.
O kümesi de bir görelim.
Evet, hep uçan yavrular.
O bahsettiğin soydan gelen yavrular hep burada.
Evet.
Var mı buradan bize özellikle göstermek istediğin bir kuş?
Bu işte o boz dumanlı, yani kupuya uçanın anasının kardeşi. 2 hafta önce memlekette nişan vardı yeğenimin, gittik. Burada bebeler gelmiş. Kuşların yemliğinin içine zehiri atmışlar.
Hadi ya.
Evet. Biraz da ondan hayvanları yorduk. Geldim hayvanları bir kaldırdım. Vurdu vurdu düştü. Yemi alırken attım tabii bir gün önce. Yeme baktım hayvan zehirli yemi yemiş. Bir hafta uçuramadık. Yani kupuya uçan da dahil.
Kuşların yeminin içine zehir mi konulmuş?
İşte hatta buraya da dökmüşler kıpkırmızı bak. Taşın dibi şöyle. Burada daha kırmızı da suyla yıkadık. Yani diyeceğim o şekil oldu. Bu hayvanımızı da hazırlıyorduk. İşte o ilaçtan sonra bir hafta yattı. Tekrar uçurmaya verdik yani. Allah'a şükür.
Evet, yani sen şimdi mesela şeyi düşün. Kuşa aylarca hazırlık yap.
Evet.
Ondan sonra mesela hadi atmacayı geç, rüzgarı geç, işte ne bileyim yavrusunu, tüyünü geç. Mahallenin çocukları gelsin yemin içine zehir koysun.
Aynen. Şimdi bir de şey var burada.
Yani her türlü olası şeyler.
Bu hayvan. Bu hayvan tam patlama zamanındaydı. Vurdu vurdu yere düştü.
Tüh.
Baktım felç geçiriyor hayvan.
Yazık.
Kafayı suya soktum. Şimdi Allah'a şükür düzelttim. Bu kupuya uçanın bacısı.
Ya en az onun kadar performans göstermesi gerekiyordu normalde yani.
Başlıyor. Evet, yeni yeni şu an bir hafta yatması, kuşun yani bir gün yatması bir haftaya bedel, bir hafta 2-3 aya atlar.
Yatması değil mi? Evet, doğru.
Yani bu hayvan şimdi yeni yeni başlıyor. Allah izin verirse bunu da eşine dostuna evet seyredeceğiz, bakacağız.
Değerlendireceğiz. İnşallah. Peki yandaki küçük kümes orası,
Onlar kut. Kut var orada.
orada da bakıcılar var.
Bakıcılar var. Evet.
Anladım. Evet, böyle güzel mütevazi kümesiniz var, kümesleriniz var. Baba oğul gayet güzel. Allah bozmasın, güzel bir iletişiminiz var. Allah ağzınızın tadını bozmasın diyorum. İsterseniz şimdi uçuracağımız kuşumuzu kaldıralım. Bir bakalım bugün bize neler yapacak. Hem seyircilerimiz izlesin.
Ala kardeşim bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bana burada Akyurt'a göçtüğüm, yani göçtüğüm zamandan beri destek olan Ünal Kutlu, ondan sonra Sait Çakır, Murat Çelik, Muammer Akbulut, Şener Yılmaz, Kazım Süzgeç. Yani daha ismini sayamadığım arkadaşlarım var. Bana çok destek oldular. Cenab-ı Allah onlardan bin kere razı olsun. Benim 40 yıl büyüdüğüm memleketim bana sahip çıkmadı. Buradaki arkadaşlarım çıktı.
Evet, o zaman onlara da ben de teşekkür ederim sizin adınıza. Buradan da onlara selam olsun.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Emeğiniz zayi olmasın kardeşim. İşiniz gücünüz rast gelsin.
İnşallah, teşekkür ederiz. Evet, Ala Türkiye ailesinin değerli izleyicileri, bu güzel baba oğlun kuşunu şimdi uçuralım. Bakalım bugün bize neler yapacak.
Girme, girme.
Evet, Ala Türkiye ailesinin değerli izleyicileri, her hafta olduğu gibi bu hafta yine bir emeğin yanındaydık. Baba oğul Bayram Özyurt ve Mevlüt Özyurt ve Hüsnü Mert Özyurt'un böyle güzel emeklerinin yanındaydık. Sohbetimizi ettik, çayımızı içtik, yemeğimizi yedik sağ olsunlar. Kuşumuzu uçurduk ve kuşumuz bekleneni yerine getirdi. Ben size çok teşekkür ediyorum bizi misafir ettiğiniz için burada. Son kez buradan seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkesin Allah'ım emeğini boşa çıkartmasın. Sadece diyeceğim bu. Bir de her zaman için şuranız doğru olsun. Kalbiniz doğru olsun. Buradaki bütün problem bura. Burayı bozduğun zaman bırak en kral insan da olsan, padişah da olsan, buran bitti mi olay bitmiştir.
Evet.
Herkese uçurmalarında başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Abi ben buradan Kazım Sugeç abime yine şey yapmak istiyorum. Çünkü bana yardımcı oluyor o da. Kazım Sugeç abime çok teşekkür ediyorum bana yardımcı olduğu için. Bu kadar benim de.
Genç kuşçulara ne demek istiyorsun sen, senin yaşıtındaki?
Genç kuşçulara abi heves versinler. Çok kuş doldurmasınlar. Az kuşla başlasınlar. Emeklerini versinler ama şimdi bir 7'de kalkıp uçurmak var. Bir de 12'de 1'de kalkıp uçurmak var. Fark ediyor yani. Kuşta da fark ediyor.
Tabii ben dedim ya zaten en zor kısmı o. 7'de uyanıyorsa Hüsnü de geri kalanı bir şekilde halledecektir.
Aynen.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı buradan kardeşim?
İlkokuldaki arkadaşlarıma selam yolluyorum galiba.
Evet, Ala Türkiye ailesinin değerli izleyicileri, bizi izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir de üstadımız dedi ki bize, Alihan dedi, size dedi ben bir kuş hediye etmek istiyorum. Tabii ki ben de ne yapacağım? Bu hediye olan kuşu siz değerli seyircilerimizden bir şanslı kişiye vermek istiyorum. Üstadımızın kümesinden yine aynı soydan gelen, değil mi?
Evet.
Güvercinlerimizden bir tanesini siz değerli seyircilerimiz arasından bir şanslı kişiye hediye edeceğiz. Bunun için de yapmanız gerekeni zaten artık benden daha iyi biliyorsunuz. Yorumlar kısmına hashtag'le AlaTürkiye yazıyoruz. Çekilişe katılan kişiler arasından bir şanslı kişiye bu kuşumuzu hediye edeceğiz. Bir de şunu soruyorsunuz, ne zaman sonuçlanacak diye. Biz videoyu yayınladıktan sonraki bir ay içerisinde bunu sonuçlandırmış oluyoruz. Çünkü videolarımızın belirli bir izlenme süresi var.
Bu izlenme süresinde de herkesin katılımını sağlayabilmek adına mümkün olduğu kadar süreyi uzun tutmaya çalışıyoruz. Tekrar söyleyeyim, çekilişimize katılabilmek adına yorumlar kısmına hashtag'le AlaTürkiye yazmanız yeterlidir. Çekilişimizi kazanan kişi bize Instagram'dan arama kısmına AlaTürkiye ya da Türkiye Oyun Kuşu yazarak ulaşabilir. Bunun gibi videolarımızın devamı gelecek. Bizlere destek olabilmek adına izlediğiniz videoları beğen butonuna basarak beğenirseniz bizlere en güzel desteği sağlamış olursunuz. Yorum ve görüşleriniz bizim için çok önemli. Yorumlar kısmına da videolarımız hakkındaki yorum ve görüşlerinizi yazarsanız seviniriz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Görüşmek üzere. <laughs> Kaçamadım. Tamam, geçmiş olsun.